Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ezan okunuyor. Adı pilav yapacağım. Şöyle fasulyelerimi dedim bir yıkayayım. Islay buldum fasulyelerimi. Şöyle. Fasulye aldım. Bugün de artık yeşil fasulye yapayım. Pilav yapacağım. Yanına da o yaptığım renkli makarnalar vardı arkadaşlar. Onlardan yapacağım renkli. Mantı yapacağım. Şöyle fasulyelerimi ıslak oluyorum zaten. Güzelce şimdi şöyle bir kere de şeylerimi yıkarım. Onları şöyle geçeceğim arkadaşlar. Bugün de dedim. İnsan her gün ne pişireceğini şaşıyor arkadaşlar vallahi. Yeşil fasulye yanına da pilav yapıvereyim. Bulgur pilavı yapsam bulgur pilavı olan yeme ya. Gene bu şeyi pirinç pilavını yiy ya. Ne yapayım? Sıcakta tavuk mavuk bulunmaya artık. Şeyde. Havalar gene öyle bir serin gelen. Yazda zaten yenmez sıcaklarda arkadaşlar, değil mi? Vallahi. Şurada ortadan geçireceğim. Şu şey yerlerini de alayım da. Ben 20 liradan aldım arkadaşlar bunun kilosu. Bunları azıcık beneklenmiş diye dışarı koymuşlar şeye. Öbürleri 40 lira. Bunu da 20 liradan veriyorlar.
Baktım iyi. Ayırdım içinden valla. Ne yapayım, bütçemden aldım. Çıtır çıtırım bak. Alan oluyor, almayan da şey etmeyen de atıver yallah çöpe. Yarı yarıya veriyorlar bunları. Biber de çoktu. Biberi de ayırmışlar. O şey biber, salçalık biberlerden. Beyaz beyaz salçalık biber gibi. Hava sıcak olsaydı alacaktım vallahi arkadaşlar. Onları kızartması, pul biberi falan. Salçaları şeylere, salça. Hava sıcak değil öyle. Çok iki kasa komşular. Beyaz. Onları böyle kalın biberlerden. Yeşil. Ben balkonu seriverdim güneşe. Orada kızardı. Ondan salça yapardım. Biber salçası. Ne dolaba koydum poşetlerde. Dolaptan al. Kızardımsak şey yaparken, salça yaparken içine de kat. İşte hava sıcak değil arkadaşlar. Çürüyor. Böyle kızgın sıcakta olacak. Hava zaten ya. Şöyle bir tane de biber kızarmış bu da arkadaşlar. Aldım orada. Soğanım, biberimi de doğraya koyayım. Şöyle bir tane de soğan atacağım. Doğrayacağım. Sizleri de sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Fasulyemi doğradım, ıslak koydum gene oraya. Su koydum içine, bol su. Yıkayacağım gene bol suda. Bir de sarımsak katacağım içine. Şu tencere olmaz. Küçük tencere. Şuradan büyük tencere çıkartmam lazım. Şöyle.
Ben buna iki tane de şey katacağım arkadaşlar. Küp şeker katınca iyi oluyor. Bir tane de küp şeker katacağım içine. Şöyle. Ya şunu koymadım. Zaten ya. Şöyle. Yağ koymalı buna. Patates kızarttıydık. Orada dursun. Şöyle soğanımı, sarımsağımı, biberimi katayım arkadaşlar. Makarnanın suyunu da oluyor. Mantının son gözlemi yaptım. Havuçlu bundan yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir kaşık pul biberi. Bir kaşık kırmızı biber, ince. Un biber, un biber, un biber. Biraz da baharatlarını kattım arkadaşlar. Salçasını katacağım artık baharatı. Fasulyelerimin haracı çıktı. Yemyeşil oldu. Yemyeşil oldu.
Pilavımı da yapacağız şimdi. Fazla şey olmasın ya, salçalı. Bu ne Allah. Fazla salçalı olmasın. Çünkü biber şey kattım. Kırmızı pul biberi falan kattım ya. Şunun yarısını pilav, şunu pilava katacağım arkadaşlar. Pilav da güzel oluyor. Pirincimi şu uzun pirinçten aldım bugün. Bunun pirinçlisi pilavı güzel oluyor. Şöyle. Pilav hızlı yanıyor. Bilmiyor arkadaşlar, olmuyor. Şöyle de az yapan da. Yağlarını seviyorum şeyin ya. Telefonu. Böyle. Suyunu bacağını salsın. Suyunu başını salsın arkadaşlar. Pirincimi güzel yıkayayım. Bunda şey kokuyor. Nişasta. Şimdi bunun suyunu baksana. Un gibi nişasta. Şimdi bunun suyunu aktarmayacağım arkadaşlar. O da çiçeklerim var. Çok güzel oldu. Çiçeklerimi aktarmam lazım. Azıcık soğusun.
Çiçeklerime ilave etmek zorundayım. Bu suyu at, birinci suyumu atmayacağım işi. Öyle öyle yaptım ben, hapçı ettim. Vallahi çiçeklerim öyle bir coştu ki odada. Bunu da koyacağım. Çiçeklerimi döküyorum. Azıcık büyük döküyorum. Durmadan içiyorum. Duygular benim. Kederdeyim. İçiyorum. Şey çıksın ya. Nişastası. Şimdi kokma. Şimdi bu soğusun. Biraz ılık suyla yıkadım ya, sıcak suyla. Soğusun. Oynamıyor. Azıcık bir şöyle su koydum arkadaşlar. Çok değil. Suyuyla azıcık daha olsun. Olmayacak şimdi. Pirinçlerim de kavrulsun. Şunun yarısını pilava katacağım. Yarısını da mantıya katacağım.
Samsun'daki kızım aradı arkadaşlar. Bayramda gelecekler. 4 gün izni varmış eşinin. Seviniyordum ben de ya. Allah. Bilmiyorum, belli değil gelecekleri. Bugün sabah bugün aradı beni. Siz gelin de ya. Şimdi bayramda gidemem de. Çocuğu randevu varmış. Ben de böyle yapıyoruz ne de ya hastaneye. Hanesine. Götürürüz dedim ben de. Gelseydiler iyiydi de. Bir ay sonra almış randevuya da. Çocuklar başlamadan gidelim. Zaten bir ay sürmüş randevusu da. Hepsini atayım. Fındıklara gideceğiz arkadaşlar. Fındığa gideceğim bu sene gene. Ne yapalım? Köylerde yokmuş ama buralarda var. Şöyle renkli makarnam arkadaşlar. Şöyle havuçlu. Şöyle olduydu. Şurada kırmızı pancarlı da var. İkisini karıştırsam birazcık ya. Şöyle şey yapayım.
Sağ olsun İstanbul'daki kız kardeşim dolap poşeti demiş, koy demiş. Şöyle az pişireceğim, az. Biraz da şundan katayım. Mübareğe götüreyim, öyle yapalım. Kırmızı pancarlı. Şöyle arkadaşlar. Bu sene gene keseceğim. Az yapacağım çünkü. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Biraz da şöyle baktım renkli. Bunun pilavını serdim ben. Orada bile yaptıydım. Şöyle biraz da tuz atayım. Fasulyenin tuzunu kattım mı? Fasulyeye tuz katmadım. Fasulyeye bir de şeker de katmadım. Ama biz küp şeker kullanıyoruz. Toz şekerim de var. Tatlılarda toz şekeri kullanıyorum da. Bilmiyorum, biz kahvelerden alışkın olduğumuzdan daha önce bakkalımız da vardı. Bakkallardan, kahvelerden. İki tane bakkalımız vardı daha önce arkadaşlar. Kaç sene önce? 10 sene önce. Hepsi de gitti. Şöyle yemeklerimi koydum.
Arkadaşlar pilavım, mantım, el yapımı mantısı kestiydim ben bunları arkadaşlar. Kendime bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.